Emel podyumda.
Ay merhabalar.
Nereye gidiyorsun?
Ben Altın Kelebek Ödül töreninde ama Evet, misafir olarak gidiyorum.
Misafir olarak. Peki, gel bakalım.
Konsepti yaktı.
Davetlilerden biri Ceren.
Evet.
Emel, çok güzel görünüyorsun ama o çantayı niye aldın ya?
İşte bu çanta kadın.
Emel çantaları.
<laughs> Boy
Emel ve
Bak, çantanın
boyları var.
çantaları.
boyutları küçülüyor ama asla doğru yerini bulamıyor.
Nasıl? Şimdi buna da şükür, evet.
Buna da şükür. Bak, hakikaten buna da şükür.
Elbisen parlıyor, ayağındaki rugan da çok güzel olmuş. Bir tek çantayı ben. Çantayı da rugan clutch isterdim, mükemmel olurdu.
Çantayı ne isterdin, rugan mı?
Rugan.
Rugan clutch çanta çok
Ay hep çantada
Ay ben
güzel olurdu.
çanta.
ondan
Gerçekten ama teşekkür ediyorum.
Diye sen atmışlığın var.
<laughs> Yok ama <laughs> var ama şimdi atmayayım. Ama bu gerçekten bu kombinin çantası yani ya.
Bilmiyorum o doğru mu değil mi? Geçince öğreneceğiz tabii ki ama bence rugan.
Tamam. Hani clutch olarak mı isterdin?
Buraya bayıldım bu arada. Evet, rugan clutch isterdim, mükemmel görünürdün. Bir tek çanta.
Vanya.
Ben aslında sana yine bayıldım.
Ay teşekkür ederim.
<laughs> Çok güzelsin, çok tarzsın. Bence çantan da çok güzel. Sadece keşke blazer ceketin boyu daha uzun olsa.
Çantamı dedim. Ama danteli bilerek gözüksün istedim aslında.
Ha.
O Emel imzası.
Bence güzel olmuş.
Evet.
Bence de aynen. Bence güzel olmuş.
Yoksa çok tarzsın. Yani ondan hiç kırmayacağım.
Ay.
Sadece öyle seviyorum ben. Öyle gözükmesini istiyorum. Çok güzelsin.
Ay teşekkür ederim ya.
<laughs>
Ceyda.
Biraz da seni övebilir miyim?
Hadi bakalım.
<laughs> Bugün herkese bir hevesim geldi.
Ay.
Çok güzelsin her zamanki
Dinliyoruz seve seve.
Ben de seni
Emel her cümlenin sonunda bana bir şey ay falan yaparsın ya.
boynundakine bayıldım. Ya
Evet.
Falan.
Emel çok tatlı.
yapayım mı?
Cilveni yap tabii.
Çok tatlı böyle çok
Ama çok cümle kur.
Ay.
bayıldım. O kolyen, çantan, ayakkabı.
Ay Ceyda.
<laughs> Evet, çok güzel
Ya. Ay teşekkür
Biraz da
gözüküyorsun.
ederim.
buraları öv.
Böyle buralara doğru harika.
Biraz da şuraları.
Dantelimi.
Çok güzel.
Kolyesini öv.
Ah ellerindeki eldiven, kolyen.
Kolyemi.
Kolyen zaten en sevdiğim, evet.
İmza değil mi? Ay çok teşekkür ederim.
Çok tatlısın çünkü sen. Ne giysen
İyi geldi mi Emel?
Ay çok iyi
yakışıyor.
İyi geliyor değil mi insana böyle?
geldi, evet. İyi geliyor.
Bir övülmek iyi geliyor arada bir. Görelim, puanları da görelim peki. Ceren'den 4 geldi. 4 artı 1 Dilara'dan. Meryem'cim 5 mi?
Ay herhalde.
Ya. Hani bir boş bulunmuşsundur belki.
Ay.
Ah, herhalde.
Herhalde.
Oh, 5 garanti.
Evet.
Güzel.
Teşekkürler kızlar.
Hazır mısın?
Hazırım Öykü Hanımcığım.
Geçebilirsin jürinin karşısına, bol şans.
Teşekkürler.
Hoş geldin Emel.
Merhabalar. Hoş buldum.
Emel, bu ne güzellik böyle. Çok güzelsin.
Gidiyorum Altın Kelebek ödül törenine. Orada konuk olarak oyuncular var.
Evet.
Yönetmenler, yapımcılar var.
Hı hı. Sen ödül alıyor musun?
Biz gitmiştik Öykü Hanım, hatırlar mısınız İvana Hanım? İşte benim stilim kızları olarak.
Evet. Aynen öyle. Çok güzeldi.
Çok güzel bir geceydi.
Sen konuk olarak gidiyorsun ama şu an.
Evet. Hı hı.
Ödül almıyorsun. Hah, tamam.
Yok, konuk olarak gidiyorum.
Dantel bir kere çok yakışmış sana. Altında çorap olması da beni rahatsız etmedi. Kolyene bayıldım.
Ya.
Aşırı sevdim kolyeni. Evet tabii. Neden olmasın?
Vereceğim.
<laughs> Şaka yapıyorum.
Olsun alt.
Ceket de çok güzel. Bir maskülenlik de katmışsın bu kombine. Bence çok güzel olmuş.
Saçımı da biraz şey yaptım.
Hı hı.
İvana Hanım az önce dediniz, bu tarzda olur demiştiniz zaten, doğru yapmışım.
Ben gittikçe çöküyorum.
Aa!
Ay, düştün mü sen? Oha!
Ay Güzide Hanım.
Nereye gidiyorsun? Nereye?
Nereye gidiyor?
<laughs> Ne kız?
Ya güzel.
Ay.
Ya çok...
Çıksana.
İkimiz beraber, ben tek başıma kaldıramam Güzide'yi.
Ya bu aynalar.
Ay bir dakika dur.
Benim canım ne?
Bir dakika dur. Neydi o Bestami var ya.
Hadi hadi.
Zahmettin.
Ay. Ay.
Aşkım pek.
Aa.
İşte ben tehlikeliyim.
Tabii.
Bana kimse yakışlamaz.
Ay. Ay ne oldu?
Gelme, gelme.
Ay. Gel.
Ya şey vardı ya
Ay İvana Hanım diyor ki nereye
Ay Allah.
Bestami karakteri.
gidiyorsun?
Her yerden batıyor.
Peş.
Ay teşekkür ederim Güzide Hanımcığım. <laughs> Hem de Yıldız.
Evet. Burada her şey olabiliyor.
Kaydı.
Her an her şey olabiliyor.
Evet.
Ya burada kaydım da kaydım.
Kaydınız.
Bir oturamadım.
Emel'cim hoş geldin.
Hoş buldum İvana Hanım.
Çok güzel bir yere gidiyorsun.
Evet, çok güzeldi.
İnşallah bu sene de bir ödül alırız.
İnşallah. Kızlar inşallah gideriz <laughs> yine.
Ben davetliyim ama gideceğim ama bilmiyorum. Çünkü yurt dışına olabilirim o tarihte.
Aa. Ay.
Şimdi kombini çok beğendim. Ta o çanta gelene kadar.
Ah, <laughs> yine mi olmadı?
Neden? Zincirli çanta neden?
Aa.
O kadar güzel görünüyorsun ki. Süet bir çanta ya da kadifsel ya da mücevher tekrar taşlı bir çanta. Spor kaldı.
Hep ben spor çantada hep spora gidiyorum ben.
Evet, zincir olduğu için biliyor musun?
Evet.
Ama ben kadife çanta isterdim.
Anladım ben.
Süet çanta olabilir.
Senin çantan ne? O olur.
Evet, su verebilir misin lütfen?
Ha bak mesela.
Ama o evet.
Ay.
Yani aksesuarı olmasaydı tamam.
Evet, gümüşü olmadı. Bu işte aynen bu olur. Ay bu olur. Ah, bu olur.
Yani yok edelim.
Şunu yok görmezsek.
Aynen. Onu elinde sakla. Zaten bak yok oldu çanta.
Evet. Yok oldu zaten.
Aa, ayakkabı patladı değil mi?
Şahane görünüyor şu anda. Şu anda 5-5'lik. Rugan da şu anda olur. Rugan yansıtma, taşların yansıtma işi birbirine tamamladı.
Tamam.
Eldivenlerini de zaten dantelinin kenarına, şortunun tamamladı.
Evet.
Emel'cim çantandan dolayı
Olsun.
bir puan gitti.
Tamam, teşekkür ederim. Nur Hanımcığım ya.
Aa!
Şimdi ben bir bakıyorum şuraya da a deyip bu tarafa kayıyorum, farkında olmadan duruyorum şimdi yerimde.
Kayma böyle.
Hı, kaymayayım.
Çok güzel olmuş.
Ay teşekkür ederim Nur Hanım.
Pırıl pırıl, çok beğendim. Çok dozunda. Çorabının inceliği, ayakkabın, ceketini sırtına alman. Eldivenleri ben olsam takmazdım ama sana da hoş olmuş. Kötü değil. Ivana'ya sonuna kadar katılıyorum. O çanta işi bir anda bozdu.
Tamam. Tamam. Teşekkür ederim.
Onun dışında çok güzel.
Çok teşekkür ederim.
Tansiyonumuz kesinlikle oryantal. Onu anladım.
Oryantal yani. Başka türlü olmaz.
Evet.
Yani ben bütün ömrümü toplasan burada oynadığım kadar bu 2-3 ayda oynamam.
Bu kadar oynamaz. Kesinlikle.
<laughs>
Haydi bakalım.
Şuna silecek.
4.6 yarışmacılardan 17.6 toplamda günü tamamlıyorsun Emel'cim.
Tamam.
Teşekkürler.
Ben teşekkür ederim.
İyi eğlenceler ödül töreninde.